Merhaba Efsane Haber takipçileri. Azize'nin büyük sırrı ortaya çıkıyor. Star T V'nin sevilen dizisi Sahipsizler heyecan dolu bölümleriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Yayınlanan on dördüncü bölüm fragmanında Azize'nin hayatında yeni bir dönemin başladığı dikkat çekiyor. Dram ve gerilimin eksik olmadığı yeni bölümde yaşanacak gelişmeler izleyicilerde merak uyandırıyor. Sahipsizler on dördüncü bölümde neler olacak? Fragmanda Azize'nin duygusal olarak zorlandığı sahneler gözler önüne seriliyor. Geçmişin sırları bir bir açığa çıkarken, Azize'nin kalbinde sakladığı büyük sır artık gizlenemez hale geliyor. Azize'nin, geçmişte yaşadığı acılarla yüzleşmesi izleyicileri derinden etkileyecek. Azize'nin "ben artık bu yükü taşıyamıyorum" sözleri, karakterin yaşadığı içsel çatışmayı gözler önüne seriyor. Azize'nin ailesi için yaptığı fedakarlıklar ve hayatında aldığı radikal kararlar bu bölümde ön plana çıkacak. İlk aşk sürprizi. Fragmanda en çok konuşulacak sahnelerden biri ise Azize'nin biriyle yakınlaştığı anlar olacak. "Sen nasıl bir insan çıktın ya?" repliği izleyicilerde büyük merak uyandırırken, Azize'nin hayatına giren yeni kişi tüm dengeleri değiştirecek. Azize'nin yıllar sonra birini öpmesi ise sosyal medyada gündem oldu. Bu sahne, dizide romantik bir hikayenin başladığının sinyalini veriyor. Peki, Azize'nin kalbini çalan kişi kim olacak? Rıza'nın ihaneti ortaya çıkıyor. Öte yandan Rıza'nın gizli planlarının ortaya çıkmasıyla dizide tansiyon iyice yükselecek. Azize'nin güvenini boşa çıkaran Rıza, geri dönüşü olmayan bir yola giriyor. Rıza'nın "beni affet" sözleri, geçmişte yaptığı hataların gün yüzüne çıkacağının sinyallerini veriyor. Azize'nin bu ihaneti öğrenmesiyle birlikte dizi yeni bir kırılma noktasına sürüklenecek. Sahipsizler on dördüncü bölüm ne zaman yayınlanacak? Heyecanla beklenen Sahipsizler on dördüncü bölüm beş Mart Çarşamba akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Star T V'de ekranlara gelecek. Azize'nin hayatında taşların yerinden oynayacağı bu bölümü sakın kaçırmayın. Sahipsizler dizisi gündeme damga vurmaya devam ediyor. Her bölümüyle sosyal medyada büyük yankı uyandıran Sahipsizler dizisi, oyunculuk performansları ve etkileyici senaryosuyla dikkat çekiyor. Yeni bölümde yaşanacak olaylar, izleyicilere yine duygusal anlar yaşatacak. Sizce Azize, Rıza'nın ihanetini affedecek mi? Yoksa yeni bir aşkın kapılarını mı aralayacak? Bu heyecan dolu bölümü kaçırmamak için takipte kalın. İyi seyirler.